Castrol Otomotiv Zirvesi'ni sunar.
Otomotiv Zirvesi'nden herkese merhabalar. Ben Ece Maat. Otomotiv Zirvesi'nin bu haftaki konuğu Borusan Otomotiv Grubu İcra Kurulu Başkanı Hakan Tiftik. Hoş geldiniz Hakan Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, selamlar.
Şimdi tabii iki bin yirmi dördün artık yavaş yavaş geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Sizin açınızdan nasıl bir e, sene oldu? Aslında bazı öngörülebilen şeyler, bazı öngörülemeyen şeyler. Hani yıl son başında e, beklediğiniz rakamlar doğrultusunda mı ilerledi yıl? E, nasıl geçti sizin açınızdan ve seneyi nasıl aslında kapatmayı planlıyorsunuz, öngörüyorsunuz?
Evet, aslında her sene olduğu gibi tabii bir sürü beklemediğimiz, beklediğimiz birçok olay gerçekleşiyor. Şimdi iki bin yirmi üç yılı biliyorsunuz otomotiv e, pazarı e, büyük bir e, rekorla kapadı.
bir milyon iki yüz bin üstündeydi.
iki yüz binin üstündeydi. E, birçok e, sektör oyuncusunun iki bin yirmi üç ile ilgili beklentisi işte faizler yükseliyor vesaire falan, e, araca ulaşım zorlaşıyor, maliyet artıyor gibi. E, e, piyasanın yüzde yirmiler oranında düşeceği, daha aşağıda olacağı görüntüsüydü. Fakat tabii iki bin yirmi üçten sonra özellikle birinci çeyrek, onu bekliyorduk zaten. Hani seçim öncesinde birinci çeyrek çok ciddi bir hızlı giriş oldu piyasaya. Ee, iki bin yirmi üçteki rekorların da üstünde rekorlarla devam ettik. Nisan ayında biraz bir gerileme ol-, olduysa da hemen seçim sonrasında tekrardan piyasa kendini toparladı. Tabii birkaç tane de böyle G S R iki uyum, Euro altı E geçiş gibi e, markaların e, kampanyalarını arttırdığı, kampanyalarla satışları desteklediği tabii ki e, e, dönemler de oldu. Ve hani bugün geldiğimizde e, ilk dokuz ayda altı yüz yetmiş beş bin adet e, bir binek otomobil satışı oldu. Bu geçen seneye göre de yüzde bir nokta üç oranında yukarıda. Yani hemen hemen aynı diyebiliriz geçen seneyle. E, bu arada e, ticari araçlar da yüz yetmiş beş bin civarı oldu. Bu gerçekten de geçen senenin sonunda beklemediğimiz bir pazar verisi. Bugünden kalan üç aya baktığımız zaman, Ekim'i, Ekim, Kasım, Aralık diye baktığımız zaman büyük bir ihtimalle binek otomobiller dokuz yüz dokuz yüz elli bin bandında bitecek gibi gözüküyor ve toplam pazarda gene bir milyon aşacak. Belki geçen senenin biraz altında olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü son üç ayın biraz daha zorlu geçeceğini düşünüyoruz. Biraz geçen senenin altında olabilir ama geçen seneye bir milyonun üzerinde olacak, geçen seneye yaklaşacak.
Ama yine de bir milyon üzerinde.
Zaten şöyle bakmak lazım.
Şimdi e, Türkiye e, iki bin on üç iki bin yirmi dört yıllar, yirmi üç yılları arasında yaklaşık dokuz buçuk milyon e, bir büyüme yaşamış nüfus olarak. E, ve e, baktığımızda e, iki bin on üç yılında da altı yüz elli bin araç satılıyor, binek otomobil satılıyor. Yani altı yüz elli binden aslında dokuz yüz dokuz yüz elli binlere geliyor olmamız, çünkü nüfus artışı var, gelir düzeyinde artışlar var. Birçok yeni e, modeller, markalar girdi ki onların birçoğu da e, daha e, ekonomik sınıfa, bu bir milyon, bir nokta altı milyon T L'lik, hani o birçok müşterinin tercih ettiği noktadaki sınıfa giren araçlar. E, e, Türkiye'nin altyapısı sağlam, yol vesaire olarak. Ayrıca e, ne yazık ki bugüne kadar da e, trafikteki araçların yaş e, yaşlılığı da fazla. Yaklaşık yüzde kırk araç on altı yaş ve üstü Türkiye'de hmm. trafikteki araçların. O yüzden hani bu dokuz yüz dokuz yüz elli binlik bandın binek otomobiller için veya toplamının bir milyonun üstünde olmasını e, olmasını beklemek gerekiyor bence. Bundan sonra da böyle devam edeceğini düşünmek lazım.
Peki aslında birazcık e, şundan da bahsedelim. Evet, teknoloji dönüşüyor, çok yenilikler var, yeni markalar, yeni modeller. Önümüzdeki dönemde peki ne gibi inovatif yenilikler bekliyor tüketiciyi?
Valla şimdi otomotiv sektörü ciddi bir değişim ve dönüşümden geçiyor.
Hı hı.
Bunu e, son yıllarda çok konuşmaya da başladık. Ben bu dönüşümü birazcık iki parçaya ayırıyorum. Bir tanesi süreçsel e, yenilikler ve teknoloji. Bir diğeri de üründe olan e, teknoloji ve yenilikler.
Hı hı.
E, süreçsel diye baktığımız zaman dijitalizasyon ön plana çıkıyor. Her sektörde olduğu gibi otomotiv sektöründe de dijitalizasyon çok büyük bir e, e, rol almaya başladı. Bunu tabii ta üretim süreçlerinin ötesinden başlayarak müşterinin satın alma ve satış sonrası hizmetlerine kadar boylu boyunca tüm e, süreci kapsayan bir yenileme. Yani e, üretimdeki yapay zekalı e, destekli üretim teknolojilerinden tutun da işte müşterinin aracını e, direkt olarak e, online alabiliyor olması, seçebiliyor olması, tasarlayıp rezerve edebiliyor olmasından işte anahtarsız e, servis imkanlarına kadar e, her türlü sürecin içinde bulunuyor bu yenilikler ve devam edecek tabii ki bu da. Diğer taraftan üründeki yeni teknolojiler var. Üründeki yeni teknolojiler de gene son birkaç yıldır çok konuştuğumuz elektrifikasyon, bağlantılı araçlar ve otonom araçlar olarak üçe ayrılıyor. Elektrikli araçları biliyorsunuz, özellikle çevre bilinci ve sürdürülebilirlikle ilgili özellikle e, pandemiyle beraber gelişen süreçte elektrikli araçlar beklendiğinden çok daha hızlı e, büyüme yaşadı tüm dünyada. E, dünya genelinde yanlış hatırlamıyorsam şu anda yüzde on yedi, yüzde on sekiz gibi bir e, elektrikli araç yüzdesi var. Türkiye'de de yüzde dokuzlarda. E, biz e, Borusan Otomotiv olarak e, tüm markalarımızın iki bin on üçten beri çıkan tüm elektrikli modellerini aynı anda müşterilerimize buluşturduk. Şu anda yedi tane B M W'de elektrikli modelimiz var. Mini'de bir tane modelimiz var.
Hı hı.
Jaguar'da da bir tane modelimiz var. Önümüzdeki dönemde de daha gelecek var.
Yeni modeller gelecek mi?
Evet, yani e, Land Rover, Range Rover e, özelinde ve Jaguar'da gelecek modellerimiz, B M W'de gelecek ve Mini'de gelecek modellerimiz var önümüzdeki dönemlerde.
Hı hı.
Tabii motosiklet de bunun çabası. E, motosiklette de iki tane elektrikli modelimiz var. E, bizim e, satış yüzdelerimize baktığınız zaman bu senenin dokuzuncu ayın sonunda e, B M W markamızın toplam satışlarının yüzde otuz yedisi elektrikli araçlar. Tam elektrikli araçlar. E, Mini markamızın da yüzde yetmiş biri tam elektrikli araçlar olarak gerçekleşti. Bu bizim kendimize üç yıl evvel koyduğumuz bir hedef vardı. iki bin otuz yılında B M W ve Mini markalarımızda yüzde yetmiş beş oranında elektrikli araç satmak gibi. Ee, yani bu üç yıl içinde çok ilerlediğimizi e, görüyorum. Diğer taraftan tabii otonom ve bağlantılı araçlar, bunların hepsi birbirleriyle biraz da bağlantılı tabii ki. Hani bağlantılı araçlar e, e, bugünkü e, araçları birer e, bilgisayar haline, birer cep telefonu haline getiren bir sistem. E, müşteriler e, araçlarının e, anlık dataları, anlık verilerini istedikleri anda görebiliyorlar. Araçlarına uzaktan erişebiliyorlar. E, şarj edecekken araçlarının şarjının ne durumda olduğunu görebiliyorlar gibi çok büyük rahatlıklar sağlıyor. Otonom araçlar ise e, biraz daha değişik bir konu tabii ki. Otonom araçlar şu anda aslında kullanıyoruz. Otonom seviye iki araçlar. Seviye iki dediğimiz biraz daha güvenlik unsurlarını içerir. Özellikle bu işte yeni güvenlik standartları ikinci versiyonundaki işte şerit takip sistemleri, acil fren, çarpışma önleme, adaptif hız kontrolü vesaire gibi. Bunlar aslında birer otonom sürüş unsurları ve bunların as-, şey olarak da kullanıcıya güvenlik unsurlarını arttırı, arttırıcı olarak kullanılıyor. Tabii üç, dört, beş diye baktığınız zaman beşte de
Beş son nokta. Beşe daha yolumuz var herhalde bayağı, değil mi?
yani tabii beşin beş direksiyon yok, pedallar yok, hiçbir şey yok. Yani bir A'dan B'ye götürecek bir sizi araç. Yani baktığınız zaman tabii bunun sadece teknoloji bacağı yok. Teknoloji bacağında çok ilerleme kaydedildi. Belki takip ediyorsunuzdur. San Francisco bazlı bir taksi diyeyim e, şirketi e, insansız araçlarını, e, sürücüsüz araçlarını e, neredeyse üç yıldır, dört yıldır e, milyonlarca kilometre e, yaptırdı şu anda San Francisco'da vesaire o bölgelerde. Hatta ben de bir kere deneyimleme imkanım da oldu. Çok enteresan yani gerçekten.
Aa, enteresan bir deneyim olsa gerek, evet.
Evet. Ama tabii şunu da düşünmek lazım. Bu e, seviye beşe geçmek için sadece teknoloji değil. Yani sosyoekonomik, sosyopolitik bazı e, konuları da düşünmek lazım. Çünkü hani e, sürücüsüz araca geçmek demek e, bundan sonra araçlarda sürücü olmayacak anlamına da geliyor. E, birçok da e, bu konuda e, dünyada e, emektar da var. E, baktığımız zaman.
Hı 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 hı. İstihdam anlamında diyorsun.
E, o istihdam anlamında da e, önemli bir konu olduğu için bunun da bir süreç içinde planlanarak yapılması e, gerekiyor tabii ki.
Herhalde bir de güvenlik tarafı çok önemli değil mi burada?
E tabii ki yani şöyle düşünün, otonom araç sadece siz kullanmıyorsunuz, A'dan B'ye gidiyorsunuz değil. Aynı zamanda araçlar da birbirleriyle konuşuyorlar.
Birbiriyle konuşuyor.
Yani çarpışma imkanı hemen hemen yok gibi bir noktaya geliyor. Çünkü hani ben mi yol vereyim, sen mi yol vereceksin, ben mi geçeyim, <laughs> sen mi geçeceksin, öyle şeyler kalmıyor tabii. Araçlarda öyle bir ego yok. E, son derece akıcı bir <laughs> son derece akıcı bir e, sürüş e, dinamiği yaşanabiliyor.
Peki e, globalde ve Türkiye'deki durumu karşılaştıracak olursak ne durumdayız ve belki de bu teknolojilerin daha fazla yayılması için neler yapılması gerekiyor?
Yani e, tabii şöyle, e, elektrikli araçlarda e, Türkiye e, son iki üç yılda çok hızlı bir e, ilerleme kaydetti. E, e, her ne kadar ilerleme kaydettiyse de hala yüzde dokuzlardayız. Dünya geneli yüzde on sekizlerde, birçok ülke daha yukarıda. Ama biz de birçok e, ülkeden e, daha e, gelişmiş durumdayız elektrikli araçlar e, konusunda diyebilirim. Tabii elektrikli araçlar için en önemli konulardan bir tanesi şarj altyapısı. Şarj altyapısının da araç satışıyla birbirini aynı hızda takip edebilmesi. Şimdi iki bin yirmi iki yılında yanılmıyorsam toplam elektrikli araç satışı Türkiye'de yedi bin yedi yüz civarındaydı. iki bin yirmi üç yılında bir yıl sonra yetmiş bine çıktı. Yani on kat bir artış gördük elektrikli araçlarda.
Hı hı.
Bu çok hızlı bir büyüme tabii.
Şarj tarafında nasıl, ne kadarlık bir artış oldu onu biraz.
Tabii şarj tarafında da güçlü yatırımlar var ama şimdi oraya geleceğim.
Hı hı.
Bu sene de ilk dokuz ayda yetmiş bini bulduk. Yani yıl sonuna kadar büyük bir ihtimalle yüz binleri bulacağız. Bu güzel bir seviye baktığınız zaman yüzde dokuz onlar seviyesi. E, ama burada e, şarj yatırımlarının miktarından çok nerelerde yapıldığı da önemli. Şimdi birçok E, otoyollarda, e, şehirler arası yollarda e, şarj cihazları konuyor. Ve bu çok önemli tabii ki. Uzun yol seyahat etmek isteyen e, sürücüler için çok çok önemli. Ama diğer taraftan özellikle büyük şehirlerde, şehir içinde kullanımda e, bu toprak üstü dediğimiz, yani caddelerde, sokaklarda, park yerlerinde e, şarj istasyonlarının eksikliği var.
Aslında yoksa herhalde araç başına düşen şarj istasyonu sayısı olarak baktığımızda çok da kötü bir noktada değiliz diye düşünüyorum.
Çok da iyi bir noktadayız. Ee, Avrupa'daki birçok ülkeden daha da iyi bir noktadayız.
Hı hı.
Ama nerede olduğu şarjın çok önemli.
Evet, o çok kritik.
Çünkü elektrikli aracı birçok kişi, birçok sürücü şehir içinde kullanıyor. E, şehirler arası kullanma e, zamanları işte bayramlar, tatiller vesaire gibi dönemlerde oluyor. E, ama şehir içinde de bir apartmanda yaşayan, Nişantaşı'nda yaşıyorsunuz diye düşünün, apartmanda oturuyorsunuz. E, şarj cihazı bağlayacak şansınız yok. E, oralarda park ettiğiniz yerlerde şarj cihazlarının olması çok büyük rahatlık oluşturacaktır. Yani yurt dışındaki gibi e, kaldırımlarda, e, park edilen yolların kenarında, yani toprak üstü dediğimiz sadece A V M'lerde veya petrol istasyonlarında veya ne bileyim otoparkların içinde değil, e, yol üstlerinde de şarj cihazlarının olması çok çok önem arz ediyor.
Peki buradan biraz da e, geçelim e, aslında paylaşım ekonomisi tarafına. Bu taraf önümüzdeki dönemde ne kadar e, aslında etkili olacak e, ve ne gibi gelişmeler bekliyorsunuz bu tarafta?
Araç paylaşım tarafında diyorsunuz.
Araç paylaşımı, evet, o tarafı diyorum.
Şimdi tabii paylaşım ekonomisi birçok farklı sektörde çok büyük etkiler yarattı. E, taşımacılık da bunlardan bir tanesi. Şimdi paylaşım ekonomisi özellikle e, genç nesil içinde e, çok da büyük bir e, e, heyecan da yaratıyor. Tabii paylaşım ekonomisini sadece otomobille sınırlamamak lazım. E, mikromobilite de paylaşım ekonomisi de çok ön plana çıkıyor. Elektrikli bisikletler, elektrikli skuterlar gibi. Otomobillerde de aynı şekilde paylaşım ekonomisinin etkilerini görüyoruz. Hani bu akıllı e, yol planlamaları, şehir içi akıllı yol planlamaları işte denilen bazı uygulamalar çıkmaya başladı ya, işte şuradaki scooter'a bin, oradan şu otobüs durağına git, oradan otobüs durağına şuna bin, oradan vapura geç vesaire gibi bir yerden bir yere giderken kesintisiz bir şekilde zamanlamasını ayarlayarak sizi yönlendirebiliyor. Fakat tabii bu araç paylaşım e, ekonomisi tarafındaki ana e, e, tetikleyici, ana e, e, konu e, Şehir içindeki e, toplu taşıma, taksi vesaire gibi e, araçlara alternatif olması. Biz hala genç veya eski nesil olsun, yeni nesil veya eski nesil olsun, halen daha araç sahipliği olmanın çok önemli olduğunu görüyoruz e, e, müşterilerin gözünde. Ha, şehir içinde illa aracını her dakika kullanmak zorunda değil. E, onun yerine bir paylaşımlı araçla hızlı bir şekilde gidip gelebilir. Metro kullanmadan, otobüs kullanmadan, taksi kullanmadan çok daha basit ve hızlı gidebilir.
Hı hı.
Ama halen daha araç sahibi e, olmayı, kendi aracısının, aracının olmasını e, tüketiciler tercih ediyor.
Peki şöyle bir bakacak olursak aslında önümüzdeki e, diyelim ki on sene sonrasında bu e, sektörü paydaşlar açısından değerlendirecek olursanız ne gibi gelişmeler bekliyor, neler beklersiniz?
Şimdi tabii bu gelişmelerle beraber baktığımız zaman e, özellikle e, birincisi elektrifikasyon.
Evet, evet.
Elektrifikasyonla beraber e, hem tüketici hem de e, üretici tarafında birçok farklı e, gelişmeler e, oluyor tabii ki. E, e, tüketici tarafından hem elektrifikasyon hem bağlantılı e, araçlar, elektrikli bağlantılı araçlar diye baktığınız zaman hele bir de belli bir dereceye kadar otonom, hadi beş olmadı diyelim, üç veya dörtte de e, belli bir dönem e, yoldan e, e, dikkatinizi ayırabilme şansınız olacak. E, araç artık bir yaşam alanı haline gelmeye başlıyor. E, işlerinizi yapabileceğiniz, e, çalışmanızı yapabileceğiniz, bilgisayarınızı kullanabileceğiniz bir yaşam alanı haline gelmeye başlıyor.
Evet.
Diğer taraftan tabii şöyle bir konu da var. Diğer paydaşlara baktığımız zaman e, en önemli konulardan bir tanesi, en çok konuşulan konulardan bir tanesi de e, servis e, ihtiyacı. Elektrikli araçların e, hem yedek parça olarak hem servis ihtiyacı olarak içten yanmalı araçlara göre e, çok daha e, az bir e, ihtiyacı var. Çok daha uzun kilometrelerde servise gitme ihtiyacı var. E, Elektrikli araçlarda bu enerji geri kazanımı, reküperasyon dediğimiz konu olduğu için balatalarının bile çok uzun dönem e, yıpranmadan kullanıldığını biliyoruz. E, baktığınız zaman servislerin de artık yavaş yavaş kendilerini bunu adapte etmeleri gerekiyor. Belki başka iş kolları, işte ikinci el e, araç satışı olsun veya ne bileyim otokuaförler, işte lastik e, değişim işleri vesaire gibi işlere de yavaş yavaş kaymaları gerekiyor. Çünkü servis gelirleri eski servis gelirleriyle birebir olmayacak.
Şimdi aslında birazcık Borusan'ın özeline de gelmek istiyorum. Az bir zamanımız kaldı. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hem Ar-Ge tarafında sunmayı planladığınız yenilikler var mı? Neler hedefliyorsunuz ve de aslında önümüzdeki döneme dair genel olarak bir hedeflerinizi almak isterim ben.
Tamam.
Şöyle, bu sene Ar-Ge e, merkezi e, sertifikamızı aldık.
Hı hı.
Ar-Ge merkezimizdeki e, amacımız e, daha çok dijital e, dünyadaki e, iyileştirmeleri, avantajları ve verimlilikleri yakalayabilmek. Bir yandan e, kendimize e, burada personel yetiştirirken e, bu konuyla ilgili, diğer yandan da e, birçok e, startup'la beraber e, farklı farklı konulara imza atıyoruz. Mesela bir tane örnek vereyim. Charge I Q diye bir e, projemiz var. Charge I Q tamamen bizim geliştirdiğimiz bir e, uygulama.
Hı hı.
E, bunu hem e, Apple Store'dan hem e, Google Store'dan indirebiliyorsunuz televiz- telefonunuza. E, Türkiye'deki tüm şarj istasyonlarını gösteren, e, yüzde doksana yakınının işte e, çalışıp çalışmadığını, e, bozuk mu, değil mi, rezervasyonu var mı yok mu, dolu mu, boş muyu gösterebilen bir e, uygulama. Tüm e, elektrikli araç e, sahipleri kullanabiliyor. Sadece bizim markalarımıza özel değil. Ve bu uygulamayla e, hem etrafınızdaki, yakınızdakileri görüp bulabiliyorsunuz, şarj e, istasyonlarını ve marka bağımsız.
Hı hı.
Normalde çünkü her markanın kendi e, uygulaması var ve sadece onu göre.
Hı hı. Burada hepsini görebiliyoruz.
Burada hepsini görebiliyorsunuz. Bir de mesela buradan Bodrum'a gideceksiniz. Aracınızın tipi belli, aracınızın tipini seçebiliyorsunuz. Onun ne kadar e, bir e, menzilinin olduğu belli, otomatik olarak geliyor. Ve size yol üstündeki nerelerde durabileceğinizi, durduğunuz yerdeki hangi şarj istasyonlarının sizin için daha uygun olduğunu gösteriyor ve ona göre de rota planlaması yapıyor. Yani bir çeşit navigasyon gene aynı şekilde e, bu hizmette verebiliyoruz.
Hı hı.
Bu da böyle yeni geliştirdiğimiz bir proje.
Şimdi şöyle çok kısa böyle bir iki dakikalık vaktimiz kaldı. Orada da çalışanlarınız açısından aslında onların gelişimi için neler yapıyorsunuz? Buraya da kısaca bir değinelim isterim.
Şimdi şöyle, o konuda tabii e, çok e, bizim için e, en önemli e, konularımızdan bir tanesi, yarattığımız tüm değer insanımızdan geliyor. E, ve e, özellikle e, kendi çalışanımızı e, kendi kültürümüzle e, yetiştirmeyi tercih ediyoruz. E, bizde birkaç tane, e, tabii ki bütün roller çok önemli ama kendi e, markamıza, markalarımıza ve kültürümüze özel bazı roller var. E, müşteriyle özellikle yüz yüze olan roller var. İşte satış, servis gibi. E, mesela satışta kariyer yolu diye bir projeyle başladık. Hı hı. Bundan üç yıl evvel. E, şu anda yaklaşık yirmi üç yirmi dört tane o satışta kariyer yolu, S K Y, Sky diyoruz biz ona. E, yirmi üç tane Sky'ımız e, başladılar ve satış danışmanı olarak çalışıyorlar.
E, serviste yeni nesil diye e, servis elemanları yetiştirmek için bir programa başladık. E, ve en son e, dijital dünya için bir e, programa başladık.
Evet.
Bir tane de çok güzel bir programımız var. Onu çok hızlıca söyleyeyim. Anahtar Kadında diye üç yıl evvel başladığımız bir projemiz var.
Tabii.
Bu serviste kadın teknisyen yetiştirmek için. Şu anda normalde hiç yoktur servislerde kadın teknisyen.
Kadın. Hı hı.
Şu anda otuz üç tane kadın teknisyenimiz var servislerimizde. Çok gurur duyduğumuz bir projedir.
Evet, çok güzel bir proje. Bize teşekkür ediyoruz size. Borusan Otomotiv Grubu İcra Kurulu Başkanı Hakan Tiftik. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ve Otomotiv Zirvesi'ni bugünlük sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.
Castrol, Otomotiv Zirvesi'ni sundu.